Günahlarından.
Günahlarından.
Şunu söyle. Allah'ım, kürtajdan gelen şeytandan sana sığınırım.
Kürtajdan.
Kürtaj.
Allah'ım.
Biliyor musun ne olduğunu?
Ben bilmiyorum.
Kürtaj Abtreibung.
Allah'ım.
Kürtajdan gelen.
Kürtajdan gelen Günah şeytanlardan sana sığınırım.
Şeytandan.
Allah'ım gül taş. Gül taştan kötülük nasılydı?
Kürtajdan gelen şeytandan sana sığınırım.
Kürtajdan Allah'ım kürtaştan gelen şeytandan.
Bunu söylerken nasıl hissediyorsun kendini? Ne oluyor?
Vallahi günahı onun boynuna.
Ama hayır, şu an sen bunu söylüyorsun ya.
Evet.
Herhangi bir şey oluyor mu vücutta? Bir sinir geliyor mu?
Hayır, ben bir şey ben hissetmiyorum ama zamanında kadın yaptığını hissediyorum.
Bir kadının kürtaj yaptığını hissediyorsun.
Hissediyorum, evet.
Kim olabilir sence o? Tahmin ama.
Melanie.
Hı hı.